Merhaba arkadaşlar, İyi Pizza, Güzel Pizza seksen dokuzuncu gününde ikinci bölüm gün seksen dokuz. Hadi dükkanımızı açalım. Önce haberler. Haberlerde yine en sevdiğiniz muhabir var. <laughs> Pizza sevgisinden bahsediliyor evet arkadaşlar. Siz de pizzayı ve bu oyunu seviyorsanız bize yorumlarda bildirebilirsiniz. Hadi devam edelim. Dükkanımızı açtık. Başarılarımız varmış. Evet, on iki malzeme aç. Bir tane elmas kazandık. Görevlerimiz yine aynı şekilde ve pizzamıza gelen bir yorum var. Pizza ortalama, özel bir şey değil. Teşekkür ederiz. üç tane kalp vermiş bize. Ananaslı ve dolma biberli bir pizza lütfen. Evet arkadaşlar, bugünkü sürpriz yeni bir malzememizin olması. Sosumuzu sürdük, peynir ilave ettik. Hadi gelin yeni malzememizi ekleyelim. Tabii ki de ananas. Yeni malzememiz açıldı ve fırınımızı tamir ettirdik. Geçen bölüm söylemiştim seksen sekizinci bölümde. Fırınımız canavar gibi. <laughs> Ananas ve dolma biberli ilk pizzamızı hazırladık. Fırınımızda pişirdik ve şimdi dilimleyelim. Şimdi ananas yeni malzeme olduğu için arkadaşlar, gelen çoğu müşterimiz ananaslı istiyor. Evet, teşekkürler, yine gel. Hoş geldin. O denizin altındaki ananası yemek istiyorum. <laughs> Yine de soralım, yanında başka bir şey var mı? Evet. Ananas ve deniz ürünleri dedi. Hamurumuzu açtık, sosumuzu sürdük, peynir ekledik. Evet, ananas ve balık ekleyeceğiz. Çünkü bir tek deniz ürünümüz balık. Evet, malzemelerimizi tamamladık. Fırınımıza attık ve ürünümüz pişerken siz de lütfen kanalımıza abone olup alttan yorum atabilirsiniz bize. Ve like atabilirsiniz videomuza. Hadi dilimleyelim. Ananas ve deniz ürünleri. Evet, siparişimiz hazır, paketledik. Afiyet olsun. Evet, teşekkürler. Hemen dükkanımızda ananas resmi astık kapımıza. Kimseye söyleme ama ananaslı pizza istiyorum. Tamamdır. Yeni malzememizi çok sevdiler arkadaşlar. Hep bunu bekliyorlarmış. Gelen ilk üç müşterimiz de ananaslı pizza istedi. Ananaslı pizza çok tuhaf olmaz mı? <laughs> Ananasın tadı çünkü tatlı. Ve pizzamız hazır.
Pizzamızı sekiz dilime böldük ve paketledik. Evet, ananaslı yeni tarif keşfedildi. Harikulade, vay be, teşekkürler, yine gel. Bir ananaslı pizza istiyorum, acele et. Tamamdır, hemen fırınımızı hızlandıracağız ve size acilinden bir ananaslı pizza yapacağız. Hemen sosumuzu sürdük, peynir ilave ettik. Ananaslarımızı da ekleyelim. Çok acil, hadi yüzde doksan bir, çabuk. <laughs> Ve fırınımızı hızlandırdık. Müşteri memnuniyeti önemli çünkü. Hadi dilimleyelim hemen, çabuk, acele et. sekiz dilime böldük. Buyurun. Karnım zil çalıyordu. Şimdi oynuyor. Teşekkürler. Hoş geldin. Yarı tuzlu denizci, yarı meyveli et ama yeşil perideki hiçbir malzeme olmasın. Bu nedir böyle? Yarısı zeytinli, hamsili. Diğer yarısında da biber, ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma ama bibersiz. Hem biberli dedi hem bibersiz dedi. Hadi yapalım, umarım beğenir. Standart malzemelerimizi ekledikten sonra hemen yarısına zeytin ekledik. Yarısına balık ekledik ve diğer yarısına ananaslarımızı ekliyoruz. Zeytinli, hamsili, evet. Ananas, sucuk, sosis, jambon ve pastırma. Biber eklemeyelim. Hadi bakalım. Pastırma ile jambonumuzu da ekledikten sonra hemen diğer köşeye geçelim. Sucuk ve sosisimizi de ekleyelim. Evet. Hadi fırına. Bence bu kadar. Daha bakmamıza gerek yok. Hadi fırına pişirelim. Umarım müşterimiz memnun kalır. <laughs> Tekrar baktım. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. sekiz dilime böldüm ve paketledim. Ee, <laughs> sanırım beğenmedi. Hoş geldin. Tatlı tuzlu, ananaslı ve zeytinli. Tamamdır, hemen yapalım. Fırınımıza pizzamızı açtık. Sosumuzu sürdük. Peynir ekledik. Ve şimdi zeytin, tuzlu ve tatlı ananasımızı ekledikten sonra hemen fırınımıza atıp pişirelim. Fırınımızı tamir ettiğimizi söyleyecektim az önce. Sonradan söylediğimi fark ettim. <laughs> Evet, pizzamız hazır. Saatimiz yedi on beş. Evet, tarifler bölümünde sosisli, sucuklu, peynirli, mantarlı, et, deniz ürünleri hepsi yazıyor arkadaşlar. Oradan da yardım alabilirsiniz girip.
Güzel. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Mantar, hamsi, ananas birlikte ne garip olur. <clears throat> Deneyeceğim ama tamamdır. Hadi yapalım. Mantar, ananas, bakalım nasıl olacak. Soslarımızı sürelim. Mantar, hamsi. Mantar koyduk. Şimdi hamsi ekleyelim. Ve en son ananaslarımızı ekleyelim. Ve hadi fırına. Saatimiz sekiz on beş. yüz bir elmasımız var. yüz bir dolarımız var ve fırınımızdan aldık. sekiz dilime böldük ve paketledik. Afiyet olsun. Yani denedin en azından. Teşekkürler. Başarılardan biri açıldı. iki yüz kere ne diye sor. Evet, iki yüz kere sormuşuz. Bakalım son müşterimiz gelecek mi? Flörtümün hangi tarafta olduğunu öğrenmem gerek. Ananaslı bir pizza dedi ve gitti. Gün doğumundan önceydi defnim. Solmuştum alamadan tadını. Neşenin, gözyaşının, öfkenin, kederin. Ya da yarın tatlı sevgisinin. <laughs> Güzel bir şiirmiş, evet. Bu gelen kim arkadaşlar sizce? Mumyaya benziyor. Yaşamadan öldüm. Tamam. Hmm, pizza istemiyormuş zaten. Bize güzel bir şiir bıraktı ve gitti. Gün seksen dokuz. Çünkü Halloween haftasındaydık demiştik ya, Cadılar Bayramı diye. otuz nokta yetmiş altı yani onlara göre.